Bak şu ileride uzun boylu bir adam var. Adı Ziya. Benim arkadaşım. Kiralık katil kendisi. Hızır Reis buna 50 milyon dolar para vermiş.
Beni öldürmesi için mi?
Hele bir dinle Allah aşkına. Bu Ziya'ya demiş ki kocan, benim karım rahatsız, yani hasta manasına. Allah gecinden versin, ola ki karıma bir şey olur, emri hak vaki olur, benden önce gider. Benim ona sözüm var, beraber gideceğiz diye. Etrafımda bunu yapacak, beni karıma yetiştirecek kimse kalmadı. Sana 50 milyon para. Böyle bir şey olursa beni karıma yetiştir. Yani Meryem ölürse hemen arkasından beni öldür demiş.